Yani genelde böyle şeyleri çok izlemiyoruz ama yine de koyayım kenara. Eğer bir boşluk oluşursa seninkini sıkıştırırım. Devam ediyoruz. <laughs> Ramadan. Sen ve ben dostmuşuz. Ali nerede? Ali canım Ali istin etmek istedi. Ali nerede? Ananı Baru geldi kazandı abi bu adamın mallı yüzünden. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Supra! <laughs> Supra diye giriş yaptı. Montaj yaptın sonra ya. Baru geldi kazandı abi bu adam Selamun Aleyküm Devam yayına önce düşünüp istedim ki sana bunları yazmadan önce çok düşündüm edim. 26 yıldır sevgilim yok kızlara yazdım denemediğim yöntem kalmadı ama olmadı mı olmuyor. İşte zaten bu saatten sonra tripleriyle de uğraşamam ben de o yüzden sana geldim temiz yüzü tuttuğunu koparan haşin bir erkeğe benziyorsun. Askerliğimi yaptım en arabam var maddi durumum iyi seni krallar ya ne oluyor ya? <laughs> evet. beni sikmeye çalışıyorsunuz? Bizim o problem yaşadığımızlar böyle aşırı zenginlerin çocuklarıydı. İşte ayakkabına laf atardı. Yok ayakkabı mı laf etmişti. Buna koyayım çocuk. Yavşak. Ya babam bana bir tane Adidas ayakkabı almıştı. Hani ezilmeyeyim şey olmayayım diye. O ayakkabı yapmışız falan diye böyle bir üstüme gelmişlerdi. Kafayı bir koydum. Parfereyiz. <laughs> <laughs> Ay <laughs> ayakkabı ağzına sokup böyle. <laughs> Hiçbir şey olmazsa Çekilir. yayıncı olursunuz ya ne olacak? Yağmur ablayı bile bağışlatıyorlar size mi atmazlar? N <gülüyor> <gülüyor> o neydi? Ne çocuk? Bugün sizlerle birlikte, Muffin, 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 A, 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 aha. Şaka lan. Yapmam, oğlum ben arkadaşlarım üzerinden ya da an arkadaşlarımın annesi üzerinden böyle espriler yapmayı bıraktım. Aynen! Çok ben, derin ben bir oldum. yerdeyim hey Kemal. Kemal. Uçsuz bucaksız olduğunu <laughs> görüyorum Kemal. Neredesin nerede? <laughs> Kemal galiba Mafin <laughs> anasının <gülüyor> hey, hey. Ya yuh ya. Yani çok fazla sevmiyorum evet. Çişman niye yayın açmıyor? <laughs> ana, ana ana ana. Sen dolayı yayın açmıyor. <laughs> Nereye lan bana lan onu? Ağzına gerçekten. <gülüyor> <gülüyor> Ay maşallah. Aa pardon yayındaydık oğlum. Yayındaydık. <laughs> Oha. Çete de okay, <laughs> <bar. gülüyor> Arkadaşlar neler söyleyeceğim de söyleyemiyorum banlıyorlar yardım et ya, Keşke orada bir vatandaş görseymiş senin o video çekişinde de o telefonu gerçekten artık götüne soksaymış Bakalım yani. ne, ne yani ne siri sinirliyim sikerim belanı Kapan lan Rally <laughs> <laughs> suratını sikiyim az daha mı Kategorili çok seviyorum İster misiniz? <laughs> Salonumuz burası. Koltuk uzaktan güzel gözüküyor koyu renk olduğu için. Fakat yakınlaştığımda burada lekeler Anne diş macunu döküldü. Anne diş macunu döktüm. Diş macunu o oh misery. Dişimi fırçalarken her tarafa döküldü. Bekle emri vereceğim adamı görünce. Bak gördük adam sakin. Sakin. Ben caz yapmasın. Buna kodum Hadi biraz hareket. Ben bir hafta. E Sanki biraz mantıklı değildi. Kim ananızı kim ananızı lan tek anı ölüyorum ben. Hey come on jump jump jump. Havalı sova. 7.5 kayı 7.5 bin İngilizce söyle bakayım. 7.5 bin kişiyiz diyordu. Yani Why do kişi? Turkish? Söylesen İngilizce sova. <laughs> Sucuk. var mı lan? Yatak var yatak istiyor musun? Sucuk köpek. yok. Yatak var yer mi? <laughs> Eşek. Yes. What? Bir düşman. Aynen abi aynen. Aha, aynen aynen. Allah beni kahretmesin. <laughs> Adam arkadaşlar. İleri you like it. hoş. Oy! Rakip öldürüyor. Amra getir. Amra getir. Oh shit, oh shit. Taşı Yardım edin. 31 vurmuşum. Ha <laughs> ha. Yardım sırsız edin. 30 bu çocuklara. Arada sırsız sırsız güldürdüm. Sorum kendimi güldürdü de oh Merhabalar. Abo. Zekalın. o kuzi. Sonra sen gelmişsin. Kuziye biniyormuşum. Sen de dedin ki bunu size Toretto gönderdi. De sen arabayı bize ver çabuk. Evet evet. Buraya kadardı. Dur. Yoksa sen. Eray burada tam gelmiş. Mafik birden ya. arabayı bana vermiş. Oğlum helikopter seni almaya geldi Kemal. Polisler gitmiş. Tamam zaman, işte he. helikopter beni sahilden alacak. Tamam. Ben seni dur silah tutuyorum sana bro. Tamam. Aklından bile geçirmemişken. Mafik, Mafik arabadan in. Mafik arabadan in şimdi. Aaa. <laughs>

Ee <laughs> şurada aslan yete. Arkadaşlar bir tane gerizekalı öldü. Gördünüz <laughs> mü önümüzde? IMG yükle. Çok tehlikeli bir link. Bunda çok büyük karaktersizlik seziyorum ben. İnşallah bu bir orospu çocukluğu değildir. Öylesi seni bulurum. Yok. Vallahi değilmiş lan. Baştan alabilir miyiz senaryoyu? Abi çok güzel olmuş. Eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok sağda netin için. Gönlünü almamız lazım çocuğun yoksa bir daha gelmez. <gülüyor> <gülüyor> Geçen DC'den biri de Q yazmış bana. Banladım oruç çocuğunu. <laughs> Koptun mu? Koltuğu sıçtım. Yala! Onu ne kiyim? Koltun diğer kolunu da kırdım. Ananı sikeyim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Amına koduğumun zevği kuşa göster. Cebinizde 10 bin liralık telefonla geziyorsunuz. Amına koyayım adamları. Ne hükümet, Elinizde su kötü, var. hükümet kötü motu de sen biliyor musun, 20 yıl öncesini de konuşuyorsun. Türk sırasını biliyor musun lan? Kanka şey, en aşağıya... Çekten bir arkadaş Zahid'in kaçar mısın demişti onu kırmak ayıp olur. İnsan kırmak. Abi böyle olacaksa ben çıkarım ama yani. Yok ben yok uçum. böyle olacaksa bunlar alıcı olur mu Allah, Allah. <laughs> Abi ben çöpleri falan toplarım hastanede ne diyorsun? Tıp hani oradan bir bağlantı. Kardeşim sen tıp bölümü ancak hasta olarak gidebilirsin. <laughs> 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 Fakülte ancak hasta olarak girebilirsin ya. Abi, bak, bak, beş... <gülüyor> <gülüyor> Hoş geldin kardeşim. Nasılsın iyi misin? <laughs> Nasıl zorbalık bu? <laughs> falan abi ya. <laughs> Ben yani şimdi TikTok'a bir şey diyeceğim. TikTok'a video çekmeye başladım ya. Acaba bu akımı yapsa tutar mı? Big Bang akımı tutar mı bende? En iyi sende tutar. Sanki benim götümü tanıyor aman akım. En iyi sen tutar diyor. Nereden? nereden neye, neye, göre tuttu benim götüm? Biri burnunla yap dedi sanki. Kim dedi onu banlayın. O burnunla yap diyen varsa banlayın onu. Sendeki ölüyü diriltir. E benim akımı.